Bir şeyler yemeyecek misin?
Ne yiyeceğim bu halde ya? O ne yapıyor?
O başımızdaki belayı çözmeye çalışıyor. Bir arkadaşımız daha kayıp.
Kurt.
Efendim?
Bana tek kelimeyle ne iş yaptığınızı söyler misin?
Biz bağımsız çalışıyoruz.
Tek kelimeyle. Yani öğretmen, garson, emlakçı gibi bir insanın yanıtlayabileceği en kolay soru. Ne iş yapıyorsun?
Ben tetikçiyim. Baban da benim şefim.
O da mı öyle?
Yani o şef. Kod adı müdür. Tetikçi ile müşteri arasındaki bağı kuruyor. Ben sana bunları niye anlatıyorum?
Yani o beni öldürmeye çalışan adam gibi tetikçisin.
Yo, öyle değilim.
O da para için insanı öldürmüyor mu? Ne farkın var?
Çok farkı var Nilüfer. Biz bir kere iyiyiz.
İyisiniz. Sağlığınız, saatiniz yerinde, keyfiniz yerinde. İyi, ne güzel.
O manada değil yani. Biz ahlaki anlamda iyiyiz.
Ben de seninle ilgili neler düşünmüştüm ya.
Neler düşünmüştüm.
Ne önemi var artık?
Niye? Bak Nilüfer, ben hani sana evliyim demiştim ya. Aslında onu benden uzaklaştırmak için söyledim. Baban öğrenince çok kızdı. Seni vahşice öldürürüm dedi bana, sağ olsun.
Sen de korktun, yalan söyledin tabii. Teşekkür ederim ya. Benim için bu kadar mücadele etmeseydin keşke.
Bir dakika, bu konu buraya nasıl geldi ya yani? Ne oldu ki şimdi? Ben ne dedim ki yani hiç bunu konuşmayayım ben ya. Susayım yani.
Dağhan Enver'in arabasını almış. Şimdi arabayı bulmaya çalışıyorlar. Bu polis arkadaşa telefon sinyallerine bakacak. Bize bir yer ayarladım. Bir otel. Yani güvenli. Bu gece orada kalırız. Ayrıca senin yurt dışına çıkış işlemlerini de ayarlıyorum. Yani yurt dışına çıkana kadar yanımdan da ayrılma.